Herkese merhaba. Ordu'nun çarşısındayız şu anda, merkezinde. Ekim ayının 21'i günlerden Perşembe. Çok güzel bir gün. Sahile mi inelim? Tamam, sahile doğru ineceğiz birazdan. Evet, gayet güzel bir gün. Tabii biraz çarşının çıkışına doğru başladım çekime. Evet, buradan teleferiğin olduğu yer de gözüküyor. Yukarısı zaten Boztepe. Boztepe'nin sırtları. Sanki İstiklal Caddesi gibi bir görünüm vermişler buraya. Şöyle ara ara kısımlar var. Bu tarafta da öyle. Şuradan gidelim istersen baba. Ondan sonra geçelim. Zaten az kaldı, bir 100 metre falan. Evet. Evet, yavaş yavaş geziyoruz. Devam ediyoruz.
Biz bugün ayıralım, yarın sabah
Şöyle ara ara localar var. Evet. Evet, şuradaki beyefendiye değil de şu